Vurdu diyor bak, vurdu diyor yavşağa bak.
Öldünüz mü lan siz? Tek Rane ile ikimiz mi kaldık?
Evet biz gittik. Oyunu bitirmemiz lazım.
<laughs> Sikeceğim ben bu çocuğu, vallahi sikeceğim. Oğlum. Bak o burada bir yerde o bak.
Abi bilgisayarım o bizi duymuyor büyük ihtimalle bilgisayarım.
Mert görev yapman lazım.
Ya bak ya artist ya. Dur bakayım.
Tukan!
Baboli dildo var, onu ol. Bak arkanda dildo var.
Şerefsiz.
Masanın hemen altında.
Kurt lan o.
Oy.
Bu bilgisayar sen misin lan?
Tukan!
Yok be abi, bu bildim benimki.
Dur bir dakika, odaklanmam lazım.